Islam. şu ülkede hala mağluptur. Efendi camiler açık, dileyen namazını kılıyor. Kimsenin namazına da engel olunmuyor. Ama öyle bir ifsat atmosferi var ki camiye bile bu kara duman, orman yangınının yakında duranı sümkürse burnundan simsiyah sümük çıkar. Ciğerlerimize kadar işlemiş bu kara duman camide bile var. Adam cuma hutbesinde Mustafa Kemal yapıyor. Kıdafeti yıkan, medreseyi kapatan, tarikatı kapatan, kapatan, dinin eğitimini, öğretimini yasaklayan adamı cami minberinden müdafaa ediyor. Bilsem getirdim sizle Diyanet Gazetesi'nde Mustafa Kemal Kapak. Dini bir kahraman. Bu ifsadat din adamına kadar sırayet etmişse dindar olması lazım gelen gerçekleri birinci derecede kavramış olması lazım gelen insanlar bile bu yanlışların müdafi olabiliyorsa bir cübbeli hoca üçüncü defa üçüncü defa pazar günü Mustafa Kemal'in yaptığı iyilikleri anlatmak diyorsa yangın var efendiler yangın gayrete gelin hoca vurdu diyor sarıklı adam bunu diyor küfrün teşhisi küfrün küfür olarak kabulü imanın hakkın hak olarak kabulünden evveldir Ecel'e bir kaide vardır. Defi mefasi celbi menafiden evladır. Bu İslam hukukunun temel prensiplerinden biridir. Bir yerde mazarratı def menfaat celbetmek arasında muayyer kalırsanız önce mazarratı def Bunun İslami bir prensip olduğuna İslam'a girişin ilk anahtarı olan kelime-i tevhid dile denildi. Neden? Önce la diyorsun. La İlahe. Kutları reddediyorsun. İlla ancak Allah var. Önce Önce nefi ediyorsun, sonra celbediyorsun. Şimdi bu durumda bin yıl İslam'ı müdafaa etmiş, milyonla şehit vermiş, bir milletin evlatları olarak onların din namına kazandığı Müslüman olmasalardı Türkistan'da otururlardı ne işleri vardı Anadolu'da Anadolu'yu Araplar diyarı Rum niye diyor Rumlar aldığımız için diyor Anadolu şairlerine şu arayı Rum diye deniyor Mevlana Celaleddin Rumi neden deniyor Anadolu'lu Celaleddin demek burası diyarı Rum'du bu ne suretle Müslüman toprağı oldu ne suretle bize vatan oldu gayreti diniye sayesinde oldu üzerinde yaşadığımız toprağa bile ecdadımızın Müslümanlığına borçluyken biz bu topraklarda işlenen küfre lakayt kalırsak Yangın seyrederken çocuğunu emziren kadından daha şahit Çünkü hiçbirimizin yaptığı iş o kadın çocuk emzirmesinden daha makbul değil O halde yapılacak, hayatta tutulabilecek en iş Allah'ın dininin galebesi için çalışmaktır. Cumhuriyet Türkiye'si bu millete ayakkabıları ters giydirmiştir. Belli bir müddet sonra bundan rahatsızlık duracak, bu ayakkabılar değişecek. Layıklığın yerine lafet gelecek. yazısı yerine İslam yazısı gelecek. Layık ahlakın yerine Allah ahlakı gelecek.